Evet, herkese selamlar. YouTube'dan neden yayın açmıyor bu Cafu diye soranlar olmuştur belki. Ulan bu adam kaç gündür yayın açmıyor, hiç haber vermedi de demiş olabilirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben bir haftaya yakındır Kick'te yayın açıyorum. Kick'te yayın açmadan da YouTube'da açtım. Son bir haftada da her gün dedim ki Kick'e geçeceğiz, Kick'e geçeceğiz. Yani takip edin. Link şurada, burada. Şimdi arkadaşlar, ana sayfamda Kick linki var. Oradan takip edebilirsiniz. Ekstra olarak dün akşam yine yayından bir kardeşimiz, güzel bir kardeşimiz yardımcı oldu. Hem YouTube'dan hem Kick'ten yayın açıyorum. O yüzden hem bilgilendirmek istedim. Çünkü dün YouTube'dan yayın açtığımda sen niye yoksun, kaç gündür niye yayın açmıyorsun diye bana soranlar oldu. O yüzden Kick'ten izleyen arkadaşlar YouTube'dan abone olabilir. YouTube'dan izleyen güzel kardeşlerim de Kick'ten takip edebilirse beni çok güzel bir şekilde ücretsiz desteklemiş olur. Bunun dışında kimseden ekstra bir şey istemiyorum. Akşam saat 11'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Tekrar görüşene dek esen kalın efendim.